Herkese öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün burada Bayram Hocam'ın imza töreni için toplandık. Genel genelde sene sonundan sonra, yani bu, bu senenin sonunda zaten katıldığım programlarda yapılanmayla alakalı ciddi anlamda zaten örneklerini de vererek, açıklayarak da belirtmiştim nasıl bir yapılanma olacağını bu senede. Dediğim gibi Başkan, Başkan Bey'in talimatıyla bizim araştırmalarımız sonucunda Avrupa'yı sistemde bir hoca ekibi kurma kararı aldık. Bununla alakalı da İtalya'da, İngiltere'de ve Almanya'da görüşmeler gerçekleştirdik. En son e, İtalyan, iki, iki İtalyan hoca da karar kıldık. E, bir asistan yardımcı İtalyan hoca, bir de atletik performans hocası İtalyan. Ekipte, kulübün ekibinde e, bir sene görev alacak. Aynı zamanda bir Türk kaleci antrenörü, bir Türk atletik performansçı ve dört analiz hocasıyla da anlaşmış bulunuyoruz. Ee, hocamızın da yanında gelecek olan ekiple beraber, hocam da belirtti. Burada kesinlikle şu anlaşılmasın. Tabii Türkiye'de böyle bir örnek çok yok. Aslında biz bunu Serkan Bey'le Kasımpaşa'da Türk olarak yapmıştık. Şimdi Sami hocamız orada çok iyi bir performans gösteriyor. Kulüp hocası olarak. Altındaki ekibin hepsi kulübün, Kasımpaşa'nın kendi hocası. Şimdi burada yabancı olarak biz e, iki hocada karar kıldık dediğim gibi ama burada iki başlı bir yönetim olmayacak kesinlikle. E, burada kesinlikle teknik ekip tarafında, sahanın içerisinde oyuncularla ve e, kurulacak ekiple tek sorumlu Bayram hocamız olacak. Onun direktifi altında e, birleşip e, çalışacaklar. Bütün yönlendirme, bütün sorumluluk burada hocamıza ait olacak. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Ee, bir analiz departmanı kurduk. Burada şimdi bugün de Soner Bey sağ olsun bir e, odayla alakalı talimat verdi. O odayı hem genişletip hem de gerekli cihazları alıp e, Avrupa'yı tarzda bir e, analiz odası kuracağız. Şu anda dört analizcimiz vardı toplamda. Beş analizcimiz vardı. Hocamızla beraber gelen iki hocamız da yine analiz konusunda iyi hocalar. Yani ekip e, yediye çıktı şu anda. Bununla alakalı da çalışmayı zaten daha önce yapmıştık. İki hocamız e, daima maçı izleme, bir sonraki haftanın, bir sonraki haftanın rakibini analiz etme amacıyla hep seyahat halinde olacak. Ama burada stabil olarak beş kişi e, oynayacağımız maçları, belki de iki hafta sonra oynayacağımız takımı analiz edip e, hocamıza sunacaklar. Dediğim gibi burada önemli olan bunu e, takım olarak, yani bir ekip olarak yansıtabilmek. Nasıl futbolcu ekip olduğunda, takım olduğunda sahada sonuçlara yansıtıyorsa, burada da hoca ekibi olarak, analizciler olarak, yönetim olarak bir ekip olursak ben bu sene e, şampiyonluğun geleceğine canı gönülden inanıyorum. Bu doğrultuda da seçebileceğimiz vizyonu olan, Avrupa'da eğitim almış olan e, ve bir diğer önemi olan, yani milli takımda da hocalık yapmış olan Bayram hocamızı bu projenin, bu projeye emanet etmenin gönül rahatlığı var içimizde. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Yönetim olarak başkanımızın da hocamıza güveni tam. Ee, burada e, bizim için önemli olan şey aslında geçmiş yılların vermiş olduğu belki küskünlük, dargınlıkların bu sene olmaması ve taraftarın e, bu yapının arkasında, Samsunspor'un arkasında tek güç olarak toplanması dileğiyle. E, çünkü eğer istediğimiz kadar iyi transferler yapalım ya da doğru oyuncu grubunu alalım, bütün yapılanmayı çok doğru yapalım, bence taraftarsız bu iş kesinlikle olmayacak. Bu sebepten dolayı biz bu sene eğer şampiyonluğu istiyorsak görsel medyası, yazılı basınıyla, taraftarıyla, yönetimiyle, getirdiğimiz karakterli oyuncu grubuyla bu ipi hep beraber göğüsleyeceğiz. Ee, burada eğer sorunuz varsa kısa kısa burada hemen cevaplayabilirim ama yani oyuncu bağ- bağlamında değil, hani şu transfer oldu mu, bu transfer oldu mu diye değil. Çünkü e, görüşmelerimi, görüşmeleri yaptığımız e, zaman atıyorum isim sorulunca ben de hep dürüst bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Az çok e, medyadaki arkadaşlar bunu biliyor. Asla manipülasyon yapamıyorum, yapmak da istemiyorum, sizi de kırmak istemiyorum ama bu e, kulübün transfer politikasına zarar veriyor. O sebepten isim dillendirmek yerine eğer başka bir sorunuz olursa ben burada cevaplamaya hazırım. Çok teşekkür ederim. Samsunspor'a hayırlı olsun diliyorum inşallah.
Evet, Soner Bey de bir, iki,
Bu arada ek kısa bir şey söyleyeyim. Şimdi bugün aramızda İngiltere Futbol Federasyonu'ndan e, arkadaşlarım, hocam e, Samsunspor'u ziyaret etmeye geldiler. Onlara burada İngilizce birkaç e, kelime etmek istiyorum. E, thank you so much for coming to, to see, visit our club, T A F. And thank you guys. I hope uh, you enjoy the Samsun, and I hope you like the, our facilities. And I hope when I told you about our club facilities, and maybe you, you didn't believe me, but now I can see on your eyes like you believe my project, and I hope you're gonna be successful, and I hope you're gonna see in Europe. Thank you so much for welcoming.